Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de "Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun" buyuruyor. Her canlı ölümü tadacaktır. Biz beş yıl önce trafik kazasında vefat eden kardeşlerimiz. Nerede, ne zaman, nasıl ve kaç yaşında bir saltanatlık vaktin olacak, o da musalla taşında. Bize dünyaya taalluk eden haklarımızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarımızı helal eder misiniz? Haklarımızı helal eder misiniz? Ben de hakkımı helal ettim. Kardeşimizin ruhu için, Habibullah'ın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. İmama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Abi yok. Arkanızda sağlam. Sabahleyin televizyonda gösterdim.
Abi.